Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldik bugün kümesimize. Bugün sarıkızımızın on üçüncü günü. İnşallah yumurtalarına bir bakacağız. Bakalım yumurtaları ne durumda? Kaç tanesi dolu, kaç tanesi boş. Öncelikle tavuklarımızı bir çıkartalım. Gelin bakalım. Maşallah. Evet. Jilet her geçen gün daha da güzelleşiyor arkadaşlar. Maşallah jiletime çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet oğlum. Aferin oğluma. Arkadaşlar bir kümese bakalım. Kümeste ne var ne yok. Evet. iki, dört, altı, yedi tane yumurtamız var. Evet, otlarını bitirmemişler. Yemişler lakin bitirememişler. Yemleri de var. Ekmekleri de duruyor. Tavuklarımız iyi durumda. Suları da var. Evet, şimdi bir sarıkızımıza bakalım. Bugün hava güzel. İyi gelmiyor. Sıkışmış. Evet. Sarı kızımız yatıyor arkadaşlar. Sarı kızımız hiç kalkmamış. Hiç kalkmamış, evet. Gülüyor.
Benim gülüm. Niye hiç kalkmadın kuzum? Arkadaşlar bugün Sarıkızın yumurtalarına bakacağız. Bakalım kaç tanesi dolu, kaç tanesi boş. Kuzum çıkmak istersen bir çık, bir tur at istersen. He? Gideceksin mi? Sen çık, bize senin yumurtalarına bir bakalım. Değil mi? Hadi kalk kuzum. Kalkma, hiç kalkmamışsın. Pislememişsin de. Hadi kalk bakalım. Hadi kalk kalk kalk. Senin yumurtalarına bir bakmam lazım. Hadi. Hadi koş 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 dışarıya bir git. Git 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 bir git. Sarı kız sanki ishal olmuş. Jilet. Şşt. Hadi. Jilet. Akıllı ol. Şşş. Jilet sen gel çık en iyisi. Kapıyı açalım. Jilet ve ahalisi çıksınlar buradan. Hadi. Kış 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 kış. Hadi. Hadi dışarı, hadi dışarı. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Hadi. Kış. Kış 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 kış. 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 Sen de git. Kuzum sen de git. Bir tur at hadi. Git git git. Kış. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Hadi. Git git git. Kış. Kış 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 kış. Evet arkadaşlar. Sarıkız sen de hadi. Sarıkız koş koş oğlum koş kızım koş. Git bir küllen biraz hadi.
Gel çık sen de, hadi gel sen de çık hadi. Hadi çık çık çık. Bu taraftan. Kış. Kış, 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 kış. Hadi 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 hadi. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Hadi git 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 sen de git. O taraftan ya. Kış. Arkadaşlar sarı kızı bir küllüye göndereyim. Hadi. Evet, sarı kız da gitti. Kış. Sarı kız küllüğüne dursun. Biz de bir yumurtalara bakalım. Arkadaşlar inşallah hepsi doludur. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birinci yumurtamızdan başlıyoruz. Işığımız burada. Arkadaşlar damarlanma var. Birinci yumurtamız dolu maşallah. Evet. Bakalım. İkinci yumurtamız da dolu arkadaşlar. Maşallah diyelim. Evet arkadaşlar. Bu da dolu. İnşallah çıkarlar. Arkadaşlar sanki boş gibi ama belli olmaz. Bir tanesini ayıralım.
Evet, bu kara kızın yumurtası. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da dolu. İnşallah diyelim. Arkadaşlar. Bu da dolu gibi görünüyor. Evet, dolu. Bu da dolu. Maşallah. Arkadaşlar. Dolu, bu da dolu. Bu da dolu. Çok güzel. Bu da dolu gibi görünüyor. Maşallah. Arkadaşlar bir tane şüphelimiz var. Onun haricindekiler İnşallah çıkacaklar Allah'ın izniyle. Sarı kızımız bakın arkadaşlar. Öyle tabak gibi kuş yuvası yapmış. Maşallah diyelim. Şimdi gidelim. Gidelim bakalım sarı kızımız ne yapıyor. Üstünü biraz kapatalım. Biraz ot alalım. Sarı kızın işi belli olmaz. Biraz geç gelebilir. Yumurtalar soğumasın. Evet arkadaşlar. Sarı kız şu anda külleniyor. Bir yumurtamız boş gibi görünüyor ama o da belli olmaz arkadaşlar. İnşallah o da doludur.
Arkadaşlar sarı kız burada bayılıyor. Evet, jilet. Jilet de yanına geldi. Arkadaşlar sarı kız resmen çıldırıyor. Çünkü çoktandır banyo yapmamıştı böyle. on gün oldu. Şu an çok keyifli. Burada bu masamız olduğu için arkadaşlar burası çamur olmuyor. Yani yağmur buraya çok yağmadığı için. Evet, sarı kız resmen toprağın içine girdi yani. Çok özlemiş toprağı.
Arkadaşlar bu şekilde sarı kızı birazdan tekrardan yuvasına götüreceğiz. Jilet ve ahalisi de böyle geziyor burada. Arkadaşlar sanki kara kız da gurk yatmaya hazırlanıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.